Event News TV'den herkese merhabalar. İşin Ehli programımıza hoş geldiniz. Bugün etkinlik endüstrisinin reklam bölümünden Ali Bey ile beraberiz. Kendisiyle küçük sorularımızla günümüze başlıyoruz. Ali Bey, etkinlik endüstrisinde faaliyet gösteren profesyonel olarak sektör temsilcileri de sizleri yakından tanıyorlar. Ancak ilk kez tanıyacak olan izleyicilerimiz için Ali Bekoğlu kimdir? Bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Teşekkürler. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Yaklaşık 30 yıldır, 1994 yılından beri sektörde var olan birisiyim. 94'te açık hava reklam alanları, mecralar satarak başladım. Daha sonra 2000 yılında Kuştepe'de çok küçük 20 metrekare bir alanda bir ofis kurup bir ajans açarak başladım. Tasarımlar üretip onları müşterilerimizle paylaşırken üretim yapmadaki problemleri görünce ufak ufak atölyeleşmeye başladık. Önce 70 metrekare bir yer tutarak bir plotter makinesi olarak başladık. Şu anda yaklaşık 4000 metrekare kapalı alanda yaklaşık 60 personeliyle çalışan bir fabrika halindeyiz. Süreç çok uzun. Geldiğimiz yollar çok bataklık. Buralardan geçerek geldik. Şu an elimizde bulunan teknoloji 1994 yılında pistoleyle boya yapan sanatkar ustalarımızdan başladı. Ülkede dijital baskı makineleri yok, herhangi bir teknik malzeme yok, CNC yok, router yok. Şu an her şeye sahibiz. Fakat şu anda adam yok mesela. Bunları yaşayarak devam eden bir sürecimiz var. 30. yılımdayım. Ciddi bir know-how oluşturduk kendi adımıza. Sahne dekor, stand, fuar standı, dijital baskı üretimi, açık hava ve indoor olmak üzere birçok mecrada hizmet veren bir firmayız şu an.
Peki Backup Reklam uzun süredir sektörün saygın markalar arasında yer alan bir marka. Nitelikli projelere de imza atmışsınız bugüne kadar. Aynı zamanda Backup kısmının markalaşma bölümünü sizden dinleyebilir miyiz?
Şöyle, Backup zaten benim soyadımdan geliyor. İngilizce backup her yerde dolu. Biz sadece Bekoğlu'nun back'ini kullanarak bunu yaptık.
Evet.
Bizi biz yapan en büyük değerlerimizden biri bir felsefemiz vardır yıllardır. Bütün personelim ve ben bunu çok iyi benimsemişizdir. Hepimiz en son yaptığımız iş kadar iyiyiz. Bu felsefeyle yola çıkarız.
Hı hı.
Şu an çalıştığımız yaklaşık 200 küsür tane müşterimizin 40 küsür tanesi 15 yılın üzerinde. Yaklaşık 10 tanesi de 25 yılın üzerinde müşterilerimizdir.
Kimse kimseyle aslında bu kadar uzun süreli çalışmayı istemez ama biz her zaman enerjimizi maksimum noktada tutup her zaman taahhüt ettiğimizi taahhüt ettiğimiz zaman da taahhüt ettiğimiz kalitede yapmaya çalışan insanlar olduğumuz için de bu başarının ortaya çıktığını düşünüyorum.
Şunu da çok merak ediyor olabilir sizi tanıyan kişiler. Backup reklam tasarım, üretim kısmında neler yapıyor?
Şöyle, biz var olan tüm projelere inspection noktasında müdahil oluyoruz.
Hı hı.
Sizin olası bir projeniz için iş nerede yapılacaksa ekibim, tasarım ekibim buradan yola çıkıyor, inspection yapıyor, mekanın rölevesi oluşturuluyor, yapılacak olan üretimler nokta nokta bulunduğu yerlere montajlanıyor. Her şeyden önce, iş başlamadan önce müşteriye 3D ortamda biz ne yapacağımızı sunuyoruz. Bunun akabinde de projelendirilmiş olan iş, kendi bünyemizde olan marangozhanemiz, demir atölyemiz, alüminyum atölyemiz, akrilik işleme atölyemiz, aylık 200 bin metrekare kapasiteli dijital baskı merkezimiz, 4 kişilik endüstriyel tasarım ekibimiz ve 40'ın üzerinde çalışan personelimizle birlikte de bunları mamul hale getirip sonra da noktada sevkiyatını yapıp, montajını yapıp depolamasına kadar varan süreci yönetebiliyoruz.
Mükemmel. Aslında her şey ana bir sistem oturmuş durumda. Tek bir merkezde üretiliyor. Bundan sebep de minimal aksilikler illaki oluyordur ama mükemmel işler çıkıyordur diye düşündüm şu an.
Maksimum in-house çözmeye çalışıyoruz işlerimizi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bizim için bir fayda.
Peki Backup reklam markalaşma adına da yatırımlar yapan, kendini geliştiren, müşteri memnuniyeti konusunda da hassasiyet gösteren bir marka. Bu durumda bu süreci de biraz açarak anlatabilir misiniz? Nasıl bir süreç var orada?
Şöyle, biz sponsorlukları çok seven bir firmayız bir kere.
Hı hı.
Sektörde var olan birçok işte Eyes of Mice, Globe Meets, iMice, Yeput gibi derneklerin hem üyesiyiz hem de bu arkadaşlarımızın yapmış olduğu bütün işlerin neredeyse branding sponsorluğunu bu iş için üstleniyoruz ve bundan da keyif alıyoruz. Bunun dışında bazı STK uygulamalarımız var. Özellikle geçtiğimiz yıl yaşanan deprem olayından sonra biz mesela tüm atölyemizi 2 ay boyunca kapattık. Birkaç arkadaş bir araya gelerek benim atölyemde 51 tane konteyner üretip bölgeye ulaştırdık. Bu tarz şeylere değer veriyoruz. Özellikle okullar kısmında okulların bazı ihtiyaçlarını karşılamak üzere tamamen bunlar favor olmak kaydıyla Atatürk'ün Gençliğe Hitabesi, posteri, Türk bayrağı gibi desteklerimiz var. Dediğim gibi elimizin değdiği her şey için bir şekilde ulaşmaya da çalışıyoruz.
Backup reklamın olmazsa olmaz dediği, en hassas olduğu konu nedir?
Bizim işimiz Zamana dayalı bir iş.
Hı hı.
Biz özellikle MICE sektöründeki acentelere hizmet veriyoruz. Ve bu insanların programları belli. Bize işte 10 gün, 1 ay, 5 ay, 3 gün önceden geldiklerinde biz ayın 1'i ile 3'ü bir iş yapacağız dediklerinde biz o süreç içerisinde yapılacak olan işe uyup uyamadığımızı ama imalat, ama tasarım ya da hizmet gücümüzde buna karar verdikten sonra girdiğimizde bu işi zamanda teslim etmemiz lazım. Zaman inanılmaz bir kavram. Dolayısıyla olmazsa olmazımız bir kere verdiğimiz sözü yerine getirmek ve bu sözü getirirken de en iyi kalite ve hizmetle yerine getirebilmek. Sürekliliği sağlayabilmesi açısından ve müşterinin memnuniyeti açısından da çok önemli bir gerçek bu. Zaman yönetimi aslında. Ürünü herkes üretebilir ama yaşadığım bazı hikayeler var.
Ama zaman herkes yönet.
Belki anlatmak isterim. Ben çok bilirim bu ülkede 14 Şubat Sevgililer Günü'ne promosyonların 15'ine yetiştirildiğini. Bu böyle bir şey hiç yaşamadık biz 30 yılda.
Mükemmel, harika. Peki şöyle sormak istiyorum. Sahada gerçekleştirilen operasyonların en can alıcı noktası ne? Hani bir sahne kurarken olabilir ya da çıkaracağınız bir MICE projesiyle alakalı.
Burada biz yapılan işin tek ayağı değiliz.
Evet.
Özellikle bir organizasyon yapılıyorsa belki bunun 15 tane ayrı ayağı var. Transferi, konaklaması, dekoru, tekniği, İK'sı gibi süreçlerin hepsi hep bir arada. Ve biz özellikle işin sunum, yani sizin bizim yaptığımız işin önünde iş gerçekleştirildiği için bir kere maksimum dikkat gerektiriyor. Ama o sahnenin üzerinde bizimle birlikte teknik çalışıyor, ışık çalışıyor, ses çalışıyor. Bu organizasyon için oryantasyon toplantısını yapıp bu planlamayı yapmak bir kere çok önemli. Mesela ben podyumu kurmadan ledçi girip ledini kuramıyor. Benim orada bir saat gecikmem organizasyonu 5 saat geciktirir. Bu riskleri yaşamamak için maksimum dikkat içerisindeyiz. Müşteri bize bir günümüz var derse zorlarız, bir gün daha alalım. Hep birlikte rahat edelim. Çünkü hizmet sektöründe olan insanlarız. Örnek veriyorum, bir brandamızı gererken patlayabilir. Bunun yeniden basılıp geri gelmesi bizim için 2 saat ama bu bile çok önemli bir zaman kaybı. Yani oryantasyonun iyi yapılması, bu toplantının doğru yapılması ve planlamanın doğru zamanda başlaması hepimiz için çok önemli.
Ortaya koyduğunuz projelerin önemli bir kısmında mühendislik, mimarlık alanlarında da kapsayan detaylar var. Özellikle festival operasyonlarında nasıl bir yol haritası çiziyorsunuz? Nasıl bir hazırlık sürecinden geçiyorsunuz?
Bu konuda bir takım handikaplarımız var. Ülke olarak var.
Hı hı.
Örnek veriyorum, dünyada yapılan büyük festivaller yapacakları prodüksiyonlara, imalatlara 1,5 yıl önceden start vererek bir yol alırlar.
Yani İngiliz kafası düşünürler. Bizde öyle değil. Hani biz canımız çekti hafta sonu Çeşme'ye gidelim çok pahalı yaşarız ya.
Plansız.
İnsanlar öyle değil. Onu bir sene önceden alırlar biletini. Bizde mesela en büyük problem burada zaman problemi. Baktığınızda 3 ayda üretilecek bir şeyi 25 günde üretebiliyorsunuz. 10 günde montajlanacak bir şeyi 4 günde montajlamak zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Ama bu da bu lokasyonun en büyük özelliklerinden bir tanesi hız. Dolayısıyla başka da zaten seçenek sunulmadığı için ya bir şey giriyorsunuz ya da girmiyorsunuz.
Peki bu hız ve ivmeyi hızlandırma kısmında işleri profesyonel çıkartırken çok fazla zorlayıcı olabiliyor mu bazen?
Şöyle, elinize gelen her proje hazır gelmiyor. Her ne kadar resim üzerinde hazır görünse de sizin onu alıp illaki üzerinde oynamalar ve düzeltmeler yapmanız gerekiyor. Bu süreç biraz sarkıtıyor. Akabinde imalat süreci, elinizdeki imalat ekibiniz ne kadar güçlüyse o kadar hızlı yol alırsınız. Aldığınız diğer projelerin yönetimi de arada devam etmek zorunda. Bir iş aldık diye bütün işleri bir kenara bırakamazsınız. Personel olarak çoğalıyoruz ki şu an sektördeki en büyük eksiklerden biri mavi yaka tarafımız. Personel olarak çoğalıyoruz. Atıyorum çift mesaiye geçiyoruz gibi değerler.
Teşekkür ederim. Geleceğe dair hedefleriniz neler? Bunlardan da bahsetmek ister
Şöyle, geleceğe dair aslında biz bulunduğumuz pozisyon için gayet iyi işleri çıkaran bir firmayız ama yavaş yavaş bizim sektörümüzün de dijital tarafa doğru döneceğini hepimiz kestirebiliyoruz. Bu da bir işin gerçeği. Evet, dijital baskı kaliteleri çok iyi, makineler çok kaliteli artık her şey çok hızlı vesaire ama gördüğümüz bir şey var ki dijitale dönüş. Biz de mesela bu konuda şöyle bir yatırım yaptık. Henüz daha 2 gün önce depomuza girdi ürünlerimiz. 150 metrekare indoor LED satın aldık.
Hı.
Dolayısıyla yavaş yavaş kendi yaptığımız dekorun yanında teknik anlamda görüntü kısmında üstlenmeye başlayacağız.
Son olarak eklemek istediğiniz bir konu var mıdır?
Son olarak eklemek istediğim şey şu olabilir. Aslında baştan beri en çok değinmek istediğim şey. Bizim sektörümüzde en önemli sıkıntı şu an için mal malzeme inanamayacağınız kadar var. Hiçbir problem yok ama personel sıkıntımız inanılmaz derecede. Eskiden 25 kişilik bir demirhane ekibimiz vardı. Şu an 5 kişiyi 7 kişiyi bir araya toplamak için ciddi mesailer harcıyoruz. Genç personel yok, emekli personel çok fazla var. Dolayısıyla ve arkadan gelen hiç kimse de yok. En büyük zaafımız bu. Bu konuda belki sektörün içerisindeki diğer paydaşlarımızla birlikte bir aksiyon alıp meslek yüksekokullarında eğitim bölümleri açıp özellikle bizim tarafımızla ilgili reklama dayalı bölümler açılması konusunda bir takım şeyler yapılırsa sektör için, imalat sektörü için, sadece reklam için konuşmuyorum, çok önemli olabileceğini düşünüyorum.
Yapılabilir.
Çok teşekkür ederim Ali Bey. Programımız çok güzeldi. İşin Ehli programımızın sonuna geldik. Bizleri izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Abone olmak isterseniz aşağıdan takip edebilirsiniz.